Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Efe, ben sektirme challenge yapıyoruz. Hamza da beni, e, Hamza da bizi çekiyor.
Bir de Taha var. Taha.
Ar- arkadaşlar Hamza ve Talha da e, oynayacakmış. Bize öyle diyorlar. Arkadaşlar bugün ilk olarak Talha sektirmeye başlayacak. Sonra Hamza, sonra Efe, sonra ben.
Hayır, en son ben sektiriyorum yanlış söyledim.
Ha, sonra ben, sonra Efe.
Sektir bakayım Taha'cığım.
Talha sektiriyor.
Taha sektir ayağına bakayım abicim. Neden? Bir. Bir. Bir.
Ha, bir sektirdi arkadaşlar.
Güzel bir. Ben iki yaparım.
Evet, evet.
Hamza'da. İki. Abimiz de bir üç, dört, dört, beş. Eymen abimiz özür dileriz diyoruz.
Evet arkadaşlar, Efes'te sıra.
Şuna gel. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on altı, on yedi.
on sekiz sektirdi.
Aa.
Ee, bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Canımsınız, sizi çok seviyorum. Bay bay.